Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek sırada giden çok gösterişli harika bir modelin yapımını paylaşacağım inşallah. Şöyle ek, e, malzemelerim ekranda görünüyor. Hiç bekletmeden sizlere bilgilerini vermek istiyorum. Yazmam Reyyan markadır. sıfır elli iki açık gri ve kullandığım ipim de şöyle altın başak yüz on sekiz numara. Oyamız için kum boncuk kullanıyoruz. Şöyle bana yetecek kadar ben ipime boncuğumu geçirdim. Bunlar hanımlar kum boncuklar, on iki dizi halinde satılan boncuklardır. Ütüye dayanıklı, ütüde hiçbir zarar görmeyen boncuklardır. E, modelimiz için hanımlar e, epey bir boncuk gidecek gibi görünüyor. Ben yazmamın tamamını işlemedim. Şöyle model çıkarmak için kullanıyorum ama yaklaşık olarak şu on iki dizi de e, gidecek gibi görünüyor. Boncuk yiyen bir model çünkü. E, model için şöyle ben kalem kullandım. Kalem yerine hanımlar dondurma çubuğu da kullanabilirsiniz. Kaleme eş değer olacak şekilde altı ya da yedi numara örgü şişi de kullanabilirsiniz. Tığım yirmi iki sıfır beş, yirmi iki sıfır beş numaralı tığ kullanıyorum ve sizleri hiç bekletmeden e, modelimi göstermek istiyorum. Şöyle hanımlar tek sırada ilerleyen e, böyle gösterişli oyaları sevenler için, oyaları tercih edenler için güzel, harika bir model e, ve tek sırada gidiyor olmasına göre de hanımlar oldukça da böyle gösterişli bir model. Dediğim gibi boncuk yiyen bir model. Bu modelin ön tarafı, şurası arka kısmı. Bakın hiçbir şekilde arka tarafı da hanımlar ön tarafından farksız bir güzellikte olan bir model. Şöyle hanımlar tığ battılardan bahsetmek istiyorum. Bana gönderilen modelde e, yazmanın kenarı üç zincirle tığlanmıştı. E, ben de başka bir model için şöyle yazmamın kenarını üç zincirle tığlamışken e, modeli de paylaşmak istedim. iki zincirle de yazmanızın kenarına tığlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Sadece şu aralarda ben üç tane tığ battı bıraktım. Eğer iki zincirle tığ battınızı yapacaksanız elinizin ayarına göre arada beş veya altı tane tığ battı bırakarak da oyayı yapabilirsiniz. Önemli olan sadece şu aradaki şu motiflerin arasının gerilmemesi ve çok böyle büzülmemesi hanımlar. Elinizin ayarına göre siz onu ayarlayın. Hiç bekletmeden şöyle modelin yapımına geçmek istiyorum. En başlangıç kısmında hanımlar şöyle trabzanla başlıyoruz. Yani bir dolguyla başlıyoruz. Şöyle ütüden dönmüş ama şöyle yapayım. Bir dolguyla başlıyoruz hanımlar. Yine de ben başlangıç kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ipimi doladım. Sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bir zincir daha çekiyorum. Tığıma bir kere doladım. Herhangi bir tığ battının içerisinden giriş yaptım.
iki ve iki olacak şekilde şöyle pardon iki ve iki olacak şekilde dolgumu yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle hanımlar bakın. Orta uzunlukta, çok kısa da değil, uzun da değil. üç zincirli hanımlar şöyle bakın. üç zincirli üç tığ battı boyutunda diyebilirim hanımlar. Tabii benim elim biraz sıkıdır tığ oyasında ama ölçü olarak size bu uzunluğu gösterebilirim. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Bakın aynen bu şekilde de başlıyor. Dolgu ve ör, şeyle, örümcekle. Tabii biraz benim böyle ütüden burası döndü ama bu şekilde. Ben kaldığım yerden devam edebilirim. Biraz boncuklarımı akıtayım, ipimi elime sarayım. Geleyim hanımlar. En başta zaten hanımlar size gösterdiğim gibi dolgumuzu yapmıştık. Ben de dolgu kısmında kaldım. Burada hanımlar bakın bir zincir çekiyorum. Dediğim gibi üç tığ battı boyutunda örümceğimi yaptım. Tığıma bir kere doladım ipimi. bir, iki, üç tığ battı atlıyorum. Dördüncü tığ battıdan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde üç kere de çıkararak dolgumu tamamlıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. İlmeğimi bakın hanımlar bu şekilde uzattım. Çok uzun da değil, çok kısa da değil. Dolgumun arasından giriyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Bıraktığım ilmek kadar uzatıyorum. Zincirimin altından giriyorum. Zincir çekiyorum. Aldığım ilmek kadar tekrar uzatıyorum. Dolgumun arasından giriyorum. Zincirimi çektim, uzatıyorum. Bu şekilde hanımlar tığımdaki bakın ilmek hariç üç oldu. Aynı şekilde sekize tamamlayacağım. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ilmeğim böyle bu şekilde tığımda birikti. Bir ilmek alıyorum. Hepsinden bir kere de çıkıyorum ve bir zincir çekerek toparlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Oyamın ters tarafına dönüyorum. Bakın hanımlar, buradaki bağlantı kısmına da birleştirebilirsiniz. Fakat oradaki bağlantı kısmına birleştirmek biraz zor olacağı için buradaki, bakın hanımlar, fıstık diyorlar galiba bu yaptığımız dolguların topluluğuna, hemen dibinden hanımlar bakın. Giriyorum, sık iğne ile sekiz zincirimi birleştiriyorum. Şöyle örümceğimin hemen dibinden. Hiçbir işlem yapmadan oyamın düz tarafına döndüm. sekiz zincirimin içerisine şöyle ilmeğim kaçtı. bir ve iki zincir çekiyorum. Özür dilerim. iki sık iğne yapıyorum. Örüm şöyle zincirimin içerisine iki tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Şöyle ilmeğimi uzattım. İlmeğimi kalemime takıyorum. Tekrar zincirimin arasından girdim. İlmek aldım. bir, iki zincir çekiyorum. Uzatıp kaleme alıyorum.
Zincirimin arasından girdim. bir, iki zincir çektim. Uzattım, kaleme aldım. Zincirimin arasından girdim, ilmek aldım. Şöyle bir ve iki zincir çekiyorum. Uzatıp kaleme aldım. dört oldu. Zincirimin arasından girdim, ilmek aldım. bir, iki zincir çektim, uzattım. Kaleme aldım. beş oldu hanımlar. beş tane daha yapıp ona tamamlayıp geliyorum. on tane ilmeğimi şöyle kalemimde toparladım. Tekrar zincirimin arasından giriyorum. İlmeğimi aldım. bir ve iki zincir çektim. Bakın hanımlar, burada kolaylık olsun diye kalemimi hemen çıkarıyorum. İlmeklerimin şöyle boyutunda bir örümcek yapıyorum. Bakın bu boyutta eşdeğer olacak uzunlukta bir örümcek yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. dört zincirimi çektim hanımlar. Şöyle bakın. Oyamın ters tarafına dönüyorum. İlk ilmeğimi aldım. Şöyle ilmeklerimin düz olmasına dikkat ederek sık iğne ile dört zincirimi birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İkinci ilmeğimi aldım. Düzelttim ve içerisini sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, ilmeğimi sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, sıradaki ilmeğimi sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, sıradaki ilmeğimi sık iğne ile kapatıyorum. Aynı şekilde hanımlar devam ediyorum. Eğer sizin eliniz tığ oyasında e, sıkıysa aradaki zincirleri üç çekebilirsiniz. Benim elim biraz sıkıcı hanımlar. O yüzden dört zincir çektim. Sizler dediğim gibi eliniz gevşekse üç zincir de çekebilirsiniz. Çok sıkıysa beş de çekebilirsiniz. dört zincirimi çektim. Sıradaki ilmeğe sık iğne ile kapatıyorum. dört zincirimi çektim. Sıradaki ilmeğe sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Son ilmeğimi sık iğne ile kapattım. Bakın hanımlar, burada ben birleştirme yapacağım. Fakat sizler ilk başladığınız için bu sizin ilk motifiniz olacak. O yüzden şöyle ilk motifi de sizlere göstermek istiyorum. İlk motifimizi yaptığımız zaman ekleme yapmadan, yani birleştirme yapmadan devam edeceğimiz için hanımlar, şöyle hem başla size ilk motifmiş gibi göstereceğim. Daha sonra birleştirme kısmını da göstereceğim. Bakın hanımlar, böyle e, diyelim ki ilk motifimizi de yapıyor, ilk motifi yapıyoruz. Son ilmeği de sık iğne ile kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum. Oyamın şöyle motifimin düz tarafına döndüm. Bir sık iğne yapıyorum. Şöyle üç tane boncuk alayım. üç boncuğumu aldım. Bir zincir çekerek sabitliyorum. Üçgen şeklini alıyor. Parmağımla şöyle geriye itiyorum. Tekrar dört zincirimin üzerine sık iğne ile kapatıyorum. Diğer ilmeğe geçiş yapıyorum.
Şöyle yandaki e, bağlantı, dört zincirli bağlantıyı bir sık iğne ile geçiş yaptım. üç tane boncuğumu aldım. Bu şekilde sabitledim. Bir zincirle şöyle parmağımla geriye itiyorum. Tekrar aynı yere sık iğne ile birleştiriyorum. Burada olduğu gibi hanımlar, bu aradaki dört zincirlerin üzerine aynı şekilde boncuklarımızı kapatıyoruz. İlk motifimiz bu şekilde ilerliyor. Şöyle burayı da sizlere kafanıza bir şey takılmasın diye göstermek istedim. Bu ilk motifimiz. Şimdi ben burada birleştirme yapacağım hanımlar, bakın. Oyama devam ediyorum. En son ilmeğime sık iğne ile e, giriş yaptım. Burada bakın iki tane boncuğum var. Üçüncü boncuğumu şöyle bir ve ikinci boncuğun arasından burada bir zincir çekiyorum. Bir ve ikinci şöyle boncuğun arasından üçüncü ilmekteki boncuğun arasından sık iğne ile şöyle kapattım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına döndüm. En baştaki şöyle dört, dört zincirli aralığa sık iğne ile giriş yaptım. Şimdi bakın hanımlar, burada tekrar az önce gösterdiğim gibi üç boncuğumu aldım, sabitledim, parmağımla geriye ittim. Tekrar aynı zincirin üzerine sık iğne ile birleştiriyorum. Yandaki bağlantıya sık iğne ile giriş yaptım. üç boncuğumu aldım. Bir zincir çekerek sabitledim. Şöyle bakın parmağımla geriye itiyorum. Tekrar aynı bağlantının şöyle tekrar aynı dört zincirimin üzerine sık iğne ile kapatıyorum. Diğer bağlantıya sık iğne ile giriş yaptım. üç boncuğumu aldım. Sabitledim. Parmağımla geriye itip tekrar dört zincirimin üzerine sık iğne ile kapatıyorum. Evimiz havaalanına çok yakın hanımlar, böyle ara ara e, uçak sesleri geliyor, kapatmak zorunda kalıyorum. E, sesten rahatsız olmayın diye, o yüzden çok özür dilerim. Şöyle üç zincirimi kapattım. Diğer bağlantıya bir sık iğne ile giriş yaptım. üç boncuğumu aldım. Bir zincir çekerek boncuklarımı sabitliyorum. Şöyle parmağımla geriye itiyorum. Tekrar aynı zincirin üzerine sık iğne ile birleştiriyorum. Diğer bağlantıya giriş yaptım. Şöyle üç boncuğumu aldım. Bir zincir çekerek sabitliyorum. Parmağımla geriye itiyorum. Tekrar aynı zincirin üzerine sık iğne ile kapattım. Diğer dört zincirin içerisine sık iğne ile giriş yaptım. Boncuklarımı kilitledim. Tekrar aynı zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Sık iğne ile diğer bağlantıya giriş yaptım. üç boncuğumu aldım.
Kilitledim ve bir sık iğne ile aynı yere sabitliyorum. Diğer bağlantıya bir sık iğne ile giriş yaptım. üç boncuğumu aldım. Şöyle sabitledim. Aynı dört zincirin üzerine hanımlar tekrar sık iğne ile sabitliyorum. Hanımlar on tane ilmeğimiz var. on tane de bu şekilde boncuğumuz oluyor. Tekrar üç boncuk aldım. Kilitledim. Çeviriyorum ve aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. En son bağlantıya sık iğne ile giriş yaptım. üç boncuğumu aldım. Sabitledim ve sık iğne ile kapatıyorum. En son sık iğnenin yanına bir sık iğne daha yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım. bir, iki, üç tığ battı atlayıp dördüncü tığ battıya giriş yaptım. iki ve iki olacak şekilde hanımlar dolgumu yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı uzunlukta bir örümcek yaptım. Tığıma iki kere özür dilerim tığıma bir kere doluyorum. Arada yine üç tığ battı bırakıp dördüncü tığ battıdan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu yapıyorum. Ve hanımlar burada yaptığımız gibi önce fıstığımızı toparlıyoruz hanımlar. Daha sonra yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Birleştirme kısmı da bu şekildeydi. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu sizinle birlikte yaptığım tabii ki ütüyle özellikle şöyle ilmekli oyalar kendini ütüde gösteriyor. Bu ütülenince tabii ki daha güzel duracak inşallah. Yani buradakiler gibi duracak hanımlar ütülendiği zaman. Oya gerçekten böyle e, tek sırada ilerlediği için hanımlar e, biraz ağır gidiyor işin doğrusu. Çünkü hem ilmeğini yapıyoruz hem boş, boncuğunu işliyoruz. Ama güzel bir model. Bu modelimizin arka tarafı. Bakın burası da ön tarafı. Enli böyle boncuklu oya sevenler için güzel bir model hanımlar. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sevgili arkadaşım Tuğba yapımını rica etmişti. E, bu modeli gönderdiği için kendisine teşekkür ediyorum. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe Oyalım Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Ziyaret edip takibe değer bulursanız çok mutlu olurum hanımlar. Bir kusurum olduysa affola. Abonelikleriniz çok kıymetli. Ee, videonun sağ alt köşesinde hanımlar abone ol yazısı var. Oraya tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenileriniz çok değerli, çok kıymetli. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum. Bir başka oyada, bir başka güzellikte buluşmak üzere inşallah hanımlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.